Şey, hocam nasılsın, iyisin?
Hocam size de.
Hocam. Ya biz, yok biz, he? Sen bana mı veriyorsun? Ben gitmiyorum. Giden olarak yani. Ne diyorlar bana? Halep mi Selef mi? Ne diyorlar? <laughs> Onu da bilmiyorum. Veriyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Tamam.
Bir yerde rahatlamış gibi hissediyorsunuz ama atandıktan sonra hemen arkasından ağır bir yükün altına girdiğinizi hissediyorsunuz. İki hissiyat birden yaşıyorsunuz. Allah mahcup etmesin. Bu görev ağır bir görev. Ee, kırk üç bin öğrenci ve koca bir şehir var karşımızda. Ee, herkesi mutlu edebilmek gerçekten zor. Bizim amacımız üniversiteyi Karabük içerisinde üniversiteyi en güzel yere taşımak. Araştırma, geliştirme üniversitesi haline getirmek istiyoruz. Nitelikli öğrenciler mezun vermek istiyoruz. Dünya üniversitesi olacağız, dünyanın en iyi üniversitesi olacağız diye bir çabamız yok. Kendine münhasır, kendine has özellikleri olan bir üniversite olmak istiyoruz. Bunun için çok kaliteli bilim adamlarıyla temastaydık biz zaten. Bunları da bir yerde Karabük'e beyin göçü şeklinde dönüştürmeyi planlıyoruz. Zor ama başarırsak çok keyifli günler bizi bekliyor. İnşallah bütün Karabük halkıyla beraber, üniversitedeki öğretim üyelerimizle beraber yola devam edeceğiz. Bizim sloganımız, her yerde söylüyorum, hiçbirimiz hepimiz kadar iyi olamayızdı.
Hocam e, yeni atama şeyde oldu mu? Görev değişikliği falan şeyde
Tabii. Onun az önce görev değişikliğimizi yaptık. Görev teslimini aldık.
onlar hakkında bilgi verin.
Ee, Ali Bey rektör yardımcısı olarak tekrar atadık. Çünkü Ali Bey'le bizim e, üniversite içerisinde çok güzel bir sinerjimiz var. Birlikte devam edeceğiz, birlikte çalışacağız. Güzel işler yapacağız Ali Bey.
Genel sekreter şimdi az önce genel sekreter falan demiştiniz herhalde.
Nasıl? Genel sekreter yardımcılığına Yahya Bey'i atadım. Yahya Karabudak. altı yıldır benim birlikte çalıştığım, keyifle çalıştığım ve çalışmasından çok memnun olduğum bir arkadaşım. Onunla birlikte devam edeceğim. Genel sekreter yardımcılığı. Genel sekreterimiz Yaşar Bey devam edecek. Orada bir sıkıntımız yok. Şimdilik budur durum.
Hocam teşekkür.
Daha sonraki gelişmeleri takip edeceğiz hep birlikte.
Karabük halkının.
Karabük halkına, üniversitelerine şimdiye kadar olduğunun çok daha fazla sahip çıkmalarını istiyorum. Çünkü onlara çok ihtiyacım var. Karabük halkına çok ihtiyacım var benim. Karabük Üniversitesi yüz on bin, yüz on bir bin nüfuslu bir şehirde Şu an bir göz bebeği durumunda. Burası hepimizin e, çocuğu, hepimizin evladı hükmünde Karabük Üniversitesi. Daha çok genç, yedi yıllık ama sanki e, otuz yıllık üniversitelerle yarışır bir durumdayız. Nitelikli mezun vermemiz lazım. Güzel işler yapmamız lazım. Türkiye'ye örnek olmamız lazım. Biz ilklerin üniversitesiyiz ve kafamda Türkiye'de ilk olacak projeler var. Bunları hep birlikte yapacağız.
İnşallah.
Yeter ki bize destek olsunlar.
Teşekkür ederiz.